Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün Brawl Stars oynayacağız. V S atacağız. Bugün V S videosu olacak. Ama bugün Arda ile V S atacağız. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı onu unutmayın. Arda da bugün bu videoda konuşacak tabi. Evet Arda'cığım, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim kardeşim. Bugün V S atacağız. Hazır mısın?
Hazırım tabii ki de. Her zaman hazırım abi.
Tamam. Tamam. Ben de odayı kurayım bari. Şöyle. Hemen. Bugün Colt V S'si. Şöyle atacağız. Şunu, şunu hemen kapatayım. Sizlere bekle bekletmeyelim.
Tamam, geliyorum.
Şöyle Arda şu an eşyaları falan seçiyor. Evet, Arda seçti. Evet Arda'cığım, hazır ver.
Tamam abi.
Evet, şu sesini biraz kısalım. Bakın arkadaşlar, bugün o gün Mega Colt almıştım. Sizlere kayıt vermeyi unuttum da. Böyle iki yüz dokuz elmasa düşmüştü.
Abi sen beni bence yeneceksin de neyse.
Ben seni zaten yeneceğim. Ben Colt ve Colt prosuyum.
Arkadaşlar biz zaten hep video çekiyorduk. Abimin de videolarını izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Şimdi hemencik geri devam edelim.
Seni yeneceğim Arda'cığım. Bu arada arkadaşlar biz kardeşiz.
Tamam abi.
Onu başta söyleyelim.
Evet.
Ben abim. O da kardeşim.
Evet. Doğrudur. Hemen şöyle. Ben isabeti alamıyorum. Yoksa öldürürdüm.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen.
Evet arkadaşlar, tamamdır.
Arda'yı öldür öldürüyorum yani. Bayıltıyorum Arda'yı. Hiper.
Arkadaşlar abimle bize hep zaten V S atıyorduk. Videolarda değil de.
Videolar dışında atıyorduk biz.
Evet. Doğrudur. Benim de videolarımı izlemeyi unutmayın. Abiminkini de. Sizin için çok güzel içerikler çekeceğiz.
Daha korku videoları gelecek.
Evet arkadaşlar. Orada birazcık korkabiliriz. Arkadaşlar sizce Granny gelsin mi?
Arkadaşlar Granny multiplayer videosu da gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Bence çok güzel bir video olacak. Evet abim beni şu an yendi. Abi tebrikler.
Eyvallah kardeşim. Sana tebrikler. Güzel, güzel oynadın.
Evet. Hazır vereyim mi?
Şöyle şimdi ne, ne V S atalım kardeşim? Colt versus son sonra da açacağız.
Şimdi. Hmm.
Bu arkadaşlar şu an bu Arda'yla V S videosu oldu.
Şimdi.
V S videosu olacak ama e, böyle maç atma V S'de gelecek tabii ki de.
Evet, her şey gelecek siz.
Ne V S atalım? Sen ne, ne istiyorsun atalım? Mortis atalım mı?
Bence bo atalım. Sende bo var mı abi?
Bo vardı ama o onda fazla değilim de. Sen Mortis seç, Mortis.
Tamam, Mortis. Mortis'te ben daha kötüyüm ama neyse bir şey olmaz.
Evet, Arda'ya ekranı seçsin hemen.
Sen tamam.
Şöyle tamam seçti o. Evet, V S atalım. Şöyle güzel bir V S olur inşallah.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz videoyu yazın. Biz onları çekelim. Biz belki yorumlara bakmıyor da olabiliriz. Unutmuş olabiliriz. Siz bize deyin. Biz size kalp de bırakabiliriz.
Evet. Doğrudur.
O yüzden videoyu, videoları izlemede kalın her gün.
Evet arkadaşlar şöyle aa vurdu vurdu beni ya.
Evet.
Aferin Arda'cığım, benden iyi, iyi öğrenmişsin ha.
Tamam. Yani evet abi. İyi.
Arkadaşlar Arda heyecanından yanlış konuştu.
Evet.
Kusura bakmayın lütfen.
Yakında çok iyi videolar gelecek. Yakında değil de yani birkaç gün birkaç gün çekmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar bu arada ben Mortis severim yani. Mortis de main'im.
Kaç kaç kaç.
Evet arkadaşlar kaç gündür video çekmiyorum. Uzun zamanlar oldu.
Evet arkadaşlar.
En son kafa topu videosu çekmiştim şöyle hemen. Evet vurdum.
Arkadaşlar abim de heyecan, heyecandan bağırdı. Ben de heyecandan konuşamıyorum.
Evet arkadaşlar yani ben Mortis, Mortis main'im.
Abi.
Benim bir tane arkadaşım var yani kuzen, kuzenim o kendisi. Adı Şerif bu arada. Çok güzel Mortis V S atar. Onu bir türlü yenemem bu arada ben. Çok iyi, çok iyi, çok iyi oynuyor yani. Evet arkadaşlar Arda'ya vurdum.
Evet arkadaşlar abim beni yeniyor.
Şöyle.
Abi çok iyi oynuyorsun bu arada. Seni çok iyi tebrikler ediyorum.
Eyvallah kardeşim.
Arkadaşlar ben abimi çok seviyorum. Siz abilerinizi seviyor musunuz? Yorumlara yazın.
Evet abi sana kendimi saldım.
Bazen abiler...
Salmadım. Şaka, şaka ettim ama vurdu vurdu beni ya.
Evet. Ama sen beni yine de yendin.
Ben seni yine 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 yendim zaten.
Bir şey olmaz. O...
Oha bir daha vurdum.
Oyundur zaten arkadaşlar.
Bir saniye kala kala vurdum.
Arkadaşlar oyundur zaten bu. Bence hiç şey yapmayın siz. V S atın siz de isteseniz.
Evet.
Kardeşseniz abilerinizi seviyor musunuz? Bazen abilerinizle ta tamam kavga edebilirsiniz bazen. Ama onlarda bir şey olmaz.
Şimdi ne mesle atalım arkadaşım?
Abi vallahi sen karar.
Ne istiyorsun? Ben de atalım mı?
Leon olsun bence.
Ben de atalım bence.
Tamam ben de atalım senin için.
Tamam hadi. Sonraki sen senin için alacağız.
Arkadaşlar çok kötü konuşuyorsam lütfen ben şey yapmayın. Yani böyle ben mesela heyecandan konuşamıyorum. Çünkü.
Evet şimdi Arda hemen şey şeyine seçiyor.
Arkadaşlar yakında çok iyi videolar gelecek. Granny Multiplayer için çok heyecanlıyım. Bence bitiremeyiz diyorum ama sizin için bitir, bitirebilmeye çalışacağız. Ben Mehmet'e söyleyeceğim. Ben Mehmet abime söyleyeceğim. Böyle sen mesela şunu al ben bunu alayım diyeceğiz.
Tamam.
Neyse tamam. Hadi bakalım başlıyoruz. Abi sen çok iyi oynuyorsun bu arada.
Sen de kardeşim.
Abim zaten benim kaç yıllık Brawl Stars oyuncusudur belki. Ben Brawl Stars'a yeni başladım.
Arkadaşlar bugün daha yeni kırk dört bin kupa oldum. Çok iyi oynuyorum ben bu oyunu ya.
Tebrikler. Abicim.
Kendimi övmek gibi olmasın ama.
Abi abi seni ne kadar zor öldürmek ya.
Eyvallah.
Vallahi ben bile seni yenemiyorum. Hemencik şöyle. Aa olmadı. Bir şey olmaz. Yani oyundur bu. Hı, şöyle şöyle. Hı. Bir ay.
Evet vurdum bu arada.
Öldüm. Arkadaşlar abim beni vurdu.
A Şöyle.
Abi beni çok iyi vuruyorsun.
Hadi vur vur tamam. İz, izin verdim.
Teşekkürler abi.
Bir şey kardeşim. Gel.
Ay.
No no no. Yes. Şöyle vursam güzel olur ya.
Abi sen birazcık İngilizce konuşmaya başladın.
Yok yok. Pek böyle konuşuyorum da.
Olabilir, ben de öyle konuşuyorum.
Evet vurdum. Şöyle hemen bir tane daha, iki, iki tane daha vursam ultin geliyor. Hiper şarjı birlikte basacağım.
Hemen şöyle bir şey olur muydu ya?
Olmadı.
Ay ay ay. Vurabilirim orada.
Ah be, hiper boş boşuna gitti ama.
Bir şey olmaz. Evet. Yani yenildik. Ama bir şey olmaz abi. Değil mi?
Evet, şimdi son V S, son V S'mizi atıyoruz.
Evet.
Son V S'miz ne olsun? Senin senin olsun kardeşim.
Ee, şimdi bence Meeple olsun.
Meeple, onlar çok yeni karakter ya. Onlar olmaz. Başka bir şey seç lütfen.
Trunk.
Trunk bak diyorum sana, onlar çok çok yeni karakterlerden değil mi, değil mi arkadaşlar? Ben yeni karakterlerle fazla, fazla V S atmayı sevmiyorum.
Abi sen bana hayır evet diyebilirsin. Videodayız çünkü yani bir şey olmaz bunda.
Piper atalım mı?
Atalım abi. Ne olacak?
Piper hiç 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 atmadık.
Evet.
Arda bu arada Piper'da biraz iyi de ben ondan daha iyiyim ama, değil mi Arda'cığım?
Evet abi sen zaten benden çok iyi oynuyorsun.
Evet, Arda'nın Arda aşağıdan falan seçiyor.
Evet arkadaşlar. Şöyle hepsini seçtim. Heh, tamam.
Tamam. Şöyle hemen.
Arkadaşlar hemen başlıyoruz o zaman. A abim şu anda şey yapıyor. Kendini bir isabetliyor bence.
Benim aim'im mükemmel.
E sen zaten çok iyi oynuyorsun. Sen her gün oynuyorsun. Arkadaşlar abim her gün oynuyor bu oyunu.
Ar Arda'cığım bu arada sana bir şey söylemek istiyorum. Senle video dışında attığımız zaman bile sen bana bir tane vuruyorsun. Ya bir, o böyle seni takip eden mermiyi hiç atmıyorsun bu arada.
Hı.
Bana bak. Bir kez vurduğun zaman at. Aksiyonu at. Bak ama ben doşlarım.
Abi sen zaten çok iyi doşluyorsun. Bence.
Teşekkürler.
Ben iyi doşlayamıyorum. Brawl Stars'ı fazla oynamıyorum diye.
Uy, şu vuruş mükemmel ya.
Arkadaşlar öbür videodaki Stumble Guys videosunu da izlemeyi unutmayın. Abim de belki o oyunu çeker. Abi ben de sana bir tane şey attım. Dodge.
Ama atamadın çünkü öldürdüm.
Neyse. Doğrudur.
Böyle.
Ay. Şöyle yapsam. Abi böyle bu arada yerlere bomba bırakıyoruz. Böyle pipe şey yaptım ben.
Arda herkes biliyor zaten. Değil mi? Değil mi, değil mi arkadaşlar? Bu arada siz bi-, bili-, biliyorsunuzdur galiba.
Arkadaşlar siz de böyle abilerinizle versus atıyorsanız like atın.
Like atın. Abone olun.
Hepsini yapın. Zil butonunu da açın. Bunu unutmuşum ben öbür videolarda söylemeyi unutmuştuk yani.
Evet anam. Yes, ben, ben de vurdum.
Arkadaşlar abim çok şanslı bir şey ya.
Şanstan değil. İyi oynuyorum.
Evet arkadaşlar PES, PES videosunun da gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Bak. P E S V S'si olur galiba.
Evet.
Arkadaşlar son turumuz da bitti. Abi bence bir tane daha V S atalım diyorum da. Sen istiyorsan.
Yok kardeşim. Tamam arkadaşlar. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Şimdi ben konuş. Abi olur mu?
Bekle. Evet arkadaşım, konuşabilirsin.
Arkadaşlar sonraki videolarda gö- görüşmek üzere. O sonraki videolarda da bizi izlemeyi unutmayın. O videolar da çok eğlenceli olacak. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Evet şöyle kapatayım hemen. Görüşmek üzere arkadaşlar.